Bu seninki köpek sevgisi olmuyor, ayrımcılık.
Ayrımcılık ne yapayım?
Kızım, sen neneye sarılıyor musun? Ha? Bak,
Sen nereye geldin?
bak, bak kafa koyuyor o. Kıskandı, kıskandı Angel, Şila, Şila. Oralara bir şey sakın. Yapmaz da.
Yok, oraya yaptı. Şimdi. Şimdi.
Ha. Akıllı o, gider pete. Kızım, sen neneyle mi oturdun, kucağından inmiyor musun nenenin? Ha? Ay. Gelin, gel Şanel. Şila, çok istenmedik bugün. Çocuklar, gidelim erkenden. Şelale bizi istemedi. Şu üstüm. Oh. Hala denize giren var vallahi. Çan çan da var orada. Ah. Tansiyonunu ölçtün mü?
Yo, ölçtemedik ya.
Bugün ölç akşam dedi ya anne.
Akşam yemeğinden sonra ölçerim.
Ha. Bu ne? Bunu mu seyrediyorsun?
Ne öyle değil, şimdi haberler başlayacak diye bakayım.